Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün biraz lig kasacağız. Çok fazla oynayamadım ligde. Bu desteğiyle oynayacağım. Geçen arda arda kaybettim. Triggerlandım, bir anda yavru ejderi verimini bastım. Siyok'tan gördüm bu desteği de. Birkaç maçta attım, bayağı çalıştı. Önce bir iki tane sandık açalım, sonra maçlarımıza geçelim hemen. Tabii ki de sandık boş. Şuradaki efsanevi sandığımızı da açalım. Efsanevi garanti zaten. Bu buz büyücü gelir mi? Gece cadısı geldi. O max mıydı bende? Değildi. Güzel oldu bu. Hemen maçlarımıza geçelim. İskelet deprem varsa birinci oynuyor olabilir. Desten böyle şey antisi de yok. yüzde sıfır eşleşmesi var mıdır? Hani rakip çok iyi oynarsa mesela belki X Y ile, ama mükemmel oynaması lazım. Bir hata yapsa alırım onu da yani. O yüzden mükemmel bir antisi yoktur bence destenin. Varil'le destekleyelim buz büyücü. Adam bu arada elektro büyücü öyle köprü attığına göre çok iyi oyuncu değildir diye düşünüyorum. Mezarlık dondurma olabilir mi acaba? Ya da oduncu balon. Atıcı zaten bu iki desteğiyle kullanılıyor sadece galiba. Arkadan çıkalım şöyle. Oraya bir kart daha atarsa yıldırım basacağım. Atmak zorunda zaten. Zıplama. Güzel savunacağız mıyız? Konuşamadım orada. Kafes biraz tut onu. Güzel güzel. Gayet güzel savunduk da. Evrim Mega Şövalye bir dur lan adam. Altın şövalye yeter mi onlara? Yetmeyecek. Vuracak bir de bir üstüne üstlük galiba. Güzel. Adamda elit barbar var. Mega şövalye de evrimlidir herhalde. O yüzden e, anasının şeyi ama artık. Özellik basacak zaten. Güzel savunduk orayı. Mecbur elinden çıkardım onu da şimdi koç binici yiyeceğiz. Büyücü orada bayağı emek verdi ha. Çarpma attı boşuna. Golem yetiştirmeyi denedim de olmadı. Bence orada hata yaptı bu arada.
Volşi'yi de çok güzel kullandık. Elit Barbar'ı orada savunmada kullanması gerekiyordu. Kazandık zaten. Tek atakta bitirdik adamı. Adam Mega Şövalye'yi bence saklaması gerekiyordu da golem oynamadığımı, golem oynadığımı düşünmemiş de olabilir. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Hani çünkü yüksekte de değiliz. Adam nereden bilsin? Çok da bilindik bir deste de değil galiba hani aşağılarda. O yandan da güzel. Adamlar mezarlık oynadığımızı falan düşünebilir yani gayet. Golem ve Yıldırım var destede sadece. Şey, Altın Şövalye, Şövalye yerini düşünsen zaten. Nasıl gelmedi o? Lan düzgün çekmemiş miydim ben orada ya? Şuradan ana, şuraya mı gitti, bana mı öyle geldi? Neyse golem oynuyoruz, bir şey olmaz bu hasardan. Bayağı binici deprem oynuyor adam. Tek atak yaparsak sağlam alma ihtimalimiz var. Ay güzel, rakip de hata yaptı da fişekçi çok sıkıntı bu desteğe yıldırım olduğu için. Bir kere dediğim gibi çünkü adamda deprem olduğu için sağlam atak yaparsak adamın şansı yok tutmasının. Ama onun için o nasıl bir deste lan? Güçlü madenci artı Valkür var destede. Ben orada buz büyücü şöyle bir yıldırım atacağım. Bunu korumayı dener falan diye attım direkt özelliği. Şöyle atsak. Bin oynayamıyoruz ama sorun değil. Onu atınca ona iksir kalmadı şimdi. Hadi lan. Kuleyi vermeyelim de sorun yok tamam. Şu an bayağı karımız var bu arada. Golem basabilirim. Ama adamda mini Pekka var işte, o da sıkıntı bayağı. Üstüne üstlük Valkyrie evrimi de döndü şimdi. Yavru ejder atacağım evrimi dönsün diye sırf. Adamda cellat da var bir de. Güçlü madenci de var lan, onu da söylemeyi unuttum. Adam her şeyi almış, mini Pekka, güçlü madenci falan. Tam bir varlık şeyi kaldı oranın. Goleme vurmasın. Çok güzel savunduk orayı.
Çok da güzel çektik oradan. Yavru ejder evrimi hadi. Buz büyücüyü atalım. Güzel öldü o Archer. Aldık bence orayı. Orayı alamazsak bile sağ taraftan şöyle dalayım hemen. Güzel. Çok gereksiz bastı onu. Buz büyücü geçmesin de gerçi zaten şey vuracak. Bir de yıldırım çaktık mı oraya? Uf, çok güzel yıldırımdı. Golem alır mısın orayı kardeşim? Aldık aldık. Güzel. Golem buff aldıktan sonradan beri bayağı iş yapıyor harbiden. Bir çıkış deyip iki tane gelen sandıkları açalım. Hemen. üç yıldız. Hop geldi. dört yıldız, hadi güzel bir şey. Fena değil. Çok altınım yok. beş yüz bin varmış sadece. Nasıl bir isim lan? Valid ne demekti unuttum onu. Oyunlarda falan geçiyordu o kelime bir yerde de. Aklıma gelmedi. Aynı yerden aynı kafes satarak başladık lan. Şu tesadüfe bak. Biraz fazla iksir harcayacağım da. Adam muhafız oynuyor. Bize buz büyücü yavru ejder falan var. O kadar da abartmayalım bence. Atak yapamazsın onlar. Kafi bana diyeceğim de. Bayağı güçlü kartlarmış lan. Güzel basacağım ya. Çok fazla canı gitmesin. Bu arada elimiz acayip kötü şu an. Bu arada bence gayet iyi savunduk. O elle en iyi savunmayı yaptık bence. Ama kuleyi açtırmayı deneyebilirim de orada buz büyücü falan yavaşlatacak. O yüzden hiç riske girmedim. Bu adamı tek atak alabilir miyiz? Büyüsüne göre değişir adamın. Alev topu yoktur herhalde, buz büyücü atmadı şu ana kadar ama. Çok alev topluk pozisyon vermedik adama, olabilir o yüzden. Çünkü ya okları vardır ya alev topu vardır. Çünkü öyle biliyorum bu desteği.
Şok birliği bize acayip sıkıntı. Onu artık kasırgayla falan golemle atak yaparken halletmemiz lazım bir şekilde. Direkt onlara varil atacağım. Yavru ejder acayip çalışacak. Feci kâra geçirdi yavru ejder bizi. Orada yavru ejder şey varken golemi basacağım. Golem onu görmez herhalde zaten. Çok güzel. Adamda da evrimli domuzlar varmış lan ama hallettik. Hallettik. Uçan makine. Eşitiz rakiple bir şekilde hala. Ama bizim şu an karımız var o yüzden. Güzel yavru ejder gitti kuleye. Bir tanesi gidecek oraya artık, yapacak bir şey yok ona. Sağa bakın kartlar. Tam oradaki karla yine biz atak yaparız bence. Kule sakın yardım etme, tamam mı bize? Arkadan ben golemi basacağım o her şeye rağmen. Onu yapacağı bir barizdi zaten. Savunmadan kalkarsak bence alırız burayı. Orayı şeyle savunmayı deneyecek. Evrimli şey geldi herhalde. Bu evrimli değilmiş daha ama hayır. Vermeyin lan. Okları vardı adamın ya. Çok kötü eşleşme bu arada baktığımızda. Şok birliğine dokunamıyoruz. Supercell'de cevap vermiş oldu bizim sorumuza zaten. Çok anti çok demiştim ya, direkt verdi tak diye. Son videoyu da Çinli tokatlayarak yapsak mükemmel bir şey olur. Videoyu kapama şekli olur. Yine muhafız verdiyse şaşırmayın bu arada. Yok. Biz de golem atalım.
Bizim kafes biraz daha dayansın da köprüyü geçmez umarım. Geçmez herhalde ya. Bizim kartlar orada güzel toparlanacak. Gayet güzel savunduk bence. Rakipten daha iyi savunmuş olabiliriz. Hop. Uy, çok güzel sekti yalnız o. Köprüyü geçirtmeyeceğim onları. Yavru ejder çalışsın. Gayet güzel savunduk. Adamda bina yoksa bu arada o nasıl destan adam bayağı enteresan şeyler almış desteye. Adamda bina yok yüksek ihtimalle, o yüzden antiyiz bence bu eşleşmede. Gerçi ama evrimli Valkyrie var da yine de antizdir ya. Yine golem atacağım. Aynı şeyleri yaşasak benim karıma gelir. Gerçi kafesi daha mı erken gidecek bu sefer? Kafesi öldürecek lan. iki x'e girdik. İksirimi harcıyorum zaten direkt. Varil git önüne git. Tamam mı? Yıldırım çaktım direkt. Tamam. Şimdi evrimli yavru ejder var. Adamın şeyi gitti elinden. Evrimli elektro ejderi gitti. Bastım direkt köprüden. Daha iyi bir zaman olamaz basmak için bu arada. Yavru ejder kes elektro ejderi kardeşim artık. Yıldırım da atacağım. Beklemedik yıldırım orada bayağı iyi vuracağız. Hatta belki kule almış bile olabiliriz. Evet, saldı adam herhalde.
Adam hala deniyor ya bir de. Güzel tokatladık bunu. Antilik zaten de yine de emojimi atayım. Evet, video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Birkaç sandık daha vardı galiba, onları da açalım. Saçma sapan şeyler getirmişler yine, flamalar falan filan. Buradan güzel bir şey gelir mi? Yok, hayır. Şurada iki yıldız vardı bundan. Yok, baş, başka bir şey çıkmayacak bugün belli ki. Bir dev sandık daha hadi. İksir golemi vardı bir de üstüne üstlük. Bunlar zaten başta. Tamam. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, destemiz buydu. Bence güzeldi. E, muhafız eşleşmesi haricinde diğer eşleşmeler gayet iyiydi. Çünkü şok birliğine dokunamadık o maçta. O yüzden bayağı çaresiz kaldık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.